الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Yukarı Halil Bey Camii artı Allah ibadetlerimizi, hayır ve hasenatlarımızı dergâh-ı izzetinde seni kabul ile makbul eylesin. Hocam Ramazan mesajını alalım.
Cenab-ı Hak son çekildiğine dediğimiz çekilmede hakkımızı hayırlı eylesin. Geri kalan kısmı Rabbimizin rızasını, evveli rahmet, ortası mağfiret, madem sonu da cehennemden azat, cümlemizi cehennemden azat edecek bir Ramazan geçirmeyi cümlemize nasip eylesin.
Yukarı Halil Bey Camii İmam Hatibi hocam isminizi bağışlayın.
Nihat Sevindi.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak bu arada idrak edeceğimiz önümüzdeki cuma akşamı Kadir Gecesi malum.
Evet, Kadir Gecesi
Cenab-ı Hak ondan da fazlasıyla istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin.
hissedar olun. Güzel bir temenni. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Resul kardeşim, ne dersin?
Tekabbelallahu minkum cemiyen. Elhamdülillah hocam, eda ettik. Son on gün itikafa, sıhhatle, selamet.
Çok şükür. Maşallah, maşallah.
Ee, çok önem verdiği amele tabiri caizse yüklendiği, Kadir Gecesi'ne hazırlık bir yürüyüşü bu gecede inşallah bu gece Allah geceler teravihlerle, oruçlarla, mukabelelerle, ilimle, amelle müstefid eylesin inşallah.
Oo, oo muhteşemsin ya. Ne güzel. Hayır hasenatla, infakla, infakla, her türlü hayır hasenatla inşallah taçlandırsın.
Tabii. İnşallah. Amin.
Teşekkür ediyorum. Gel gel. Bir ikram yapayım ben sana. Hiç şuraya oturmadım ama nereyi tavsiye edersin?
Estağfurullah hocam. Burası çok güzel. Biz oraya oturuyoruz ve de e, helal gıda orası.
Gel o zaman. Gel. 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 Gel.
Yani hep orayı biz dikkat ediyoruz.
Tamam. Ne istersen ikramı oradan alalım.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah. Allah razı olsun.
Ben hiç oturmadım ama senin şeyin için otururum.
Güzel. Güzel esnaflığı da var abi.
Tamam. Buyurun. Seninle sohbet edeceğiz bitinceye kadar. Tamam. Nereye oturalım?
Siz nasıl arzu edersiniz?
Dışarı mı içeri mi?
İçerisinde dışarı siz bilirsiniz.
Dışarı oturalım.
Tamam.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Ben
Şöyle buyur. Her ikimizi de alsın.
öyle geliyor.
Öyle mi?
Öyle geliyor aynen.
Ben hiç dediğim gibi buraya oturmadım. Kardeşim kendisini önce bir tanıtsın. Hani bahane, yiyecek bahane değil mi?
Aynen.
Sohbet şahane.
Evet. Allah razı olsun.
Ee, Bursa İskender. Hemen caminin kenarında güzel bir yer var.
Tabii.
Hangi cami onu söyle, sen söyle.
Ulu Cami. Bursa Ulu Cami'nin
U- Ulu Cami dışında bir daha var.
İskenderci mi?
Evet.
Neredeymiş? <laughs> Allah Allah.
Yine tarihi bir camiydi.
Tarihi cami şey cami mi?
Hemen dibinde. Bursa İskenderci.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Orhan Camii mi?
Caminin dibinde olabilir.
Orhan Camii de var.
Merkezi bir yer.
Tamam, Orhan Camii. Orhan Camii'nin mıntıkasında.
Çünkü Kuzey Kıbrıs'taki öğrencileri oraya misafir etmiştik. Bursa'yı gezerken Ulu Camii'yi de gezdik.
Hmm. Ulu Cami'nin hemen biraz daha yan tarafında o surların arkasında Orhan Bey'in yaptırmış olduğu Orhan Bey Camii var.
Büyük, büyük ihtimal odur.
Şey karar verebildik mi?
Orası.
Ee,
Abi e, cevizli baklava mı alalım hocam? İki porsiyon nasıl yapalım?
künefe şimdi mi yapıyorsun?
Evet. Yeni yapıyorum.
Tamam, künefe olsun. Künefe olsun hadi.
Hazır olarak yok.
Tamam.
İki kişilik künefe.
Tamam. İki kişilik klasik künefe.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bir hazırlanma süresi on beş dakika falan sürer.
Tamam tamam.
Bilginiz olsun.
Teşekkür ediyorum. Tamam. Evet.
Orhan Bey Camii var hocam.
Tamam.
Orası da meşhur. Surların arkasında yapılan ilk cami.
Ben şöyle diyeyim. E, diş kirası e, künefe olsun. Diş kirası, tamam mı? Diş kirası künefe olsun, başka bir şey diyemiyorum yani.
<laughs> Allah razı olsun. Estağfurullah. Estağfurullah.
<laughs> Evet.
Eyvallah. Eyvallah hocam. Hayırlı
Şimdi onu geçen bir filmde sulandırmışlar biraz. Altın koymuşlar içine. Ee, diş kirası biliyorsun ta Osmanlı döneminde var. Davet edilenleri iftardan sonra bir nevi ağırlamak.
Evet. Evet.
Yüklü miktarda belki paradır. Onda altın konulmuş. Biraz sulandırılmış.
Hmm.
Onun için diyorum yani. Evet.
Evet.
Şarj bitinceye kadar devam edelim biz.
İnşallah.
Belki bizi uzaktan yakından takip edenler olacak. Bak ben e, röportajcıyım. Esas programcı Muhammed Resul Kurtuluş.
Allah.
Ben sadece yönlendiriyorum. Ne diyecek, ne söyleyecek. E, hocam aslen Bursa neresi?
Biz Bursa Nilüfer hocam. Aslen aslen dedelerimiz bizim Balkanlardan.
Nilüfer. Tahmin ediyordum zaten ben.
Evet.
O tip var yani.
Aynen.
O tip var sende.
Evet.
Evet.
Bulgaristan göçmeni Kırcaali'den.
Yanına ineyim istersen. Ben ineyim ben.
Yok estağfurullah.
Ben ineyim, evet. Rahat konuşalım. Dengeli olsun yani. Evet. Tamam.
Dedeler aslen e, Bulgaristan'ın Kırcaali.
Çünkü on beş dakikalık bir e, künefe servis süresi verildi. Biz bu arada şarjımız bitinceye kadar devam edeceğiz. Evet. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Aslen dedelerimiz Bulgaristan Kırcaali'den göçmen.
Evet. Tamam.
Daha sonrasında hatta bu e, Naim Süleymanov e, meşhur.
Evet.
E, bizimkiler tanıyor.
Merhum oldu.
Babamın arkadaşı hatta.
Allah rahmet eylesin.
Babamın arkadaşıymış.
Dünya ağır siklet yani alter.
Aynen öyle. Aynen öyle hocam.
Nasıl Muhammed Ali'yi biz rahmetle yad ediyorsak onu da Naim Süleymanoğlu'nu da rahmetle yad ediyoruz. Onu Turgut Özal Türkiye'ye getirdi.
O zaman seksen dokuz zaman.
Evet. Devam.
Evet, aynen. O zamandan e, oraya dayanıyor ama biz görmedik, etmedik. Doğma büyüme Bursalıyız.
Çayımızı buyurun.
Daha sonrasında Bursa'da ikamet ediyoruz. Bartın İslami İlimler Fakültesi'nde üçüncü sınıf öğrencisiyiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun.
Ee, daha sonrasında elhamdülillah tevafuken Erdoğan hocamızla hadis hocamız birinci sınıftan beri elhamdülillah müstefid eylesin Allah-u Zülcelal.
Allah razı olsun.
Ee, beraberiz. Daha sonrasında bugün de tevafuk elhamdülillah tevafuk buyurdu Rabbül Alemin. Beraber e, teravih ve yatsı namazımızı eda ettik.
Bir filmde iki gün önce vardı. Tevafuk açıklayayım.
Evet buyurun hocam buyurun.
<laughs> İki bayan konuşuyor. Bayan bir taraftan sürüyor. Tevafuk da nedir diyor. Kadere uygun olarak gerçekleşmesi diyor. <laughs> Evet, devam.
Ne?
Tevafuk devam.
Aynen aynen elhamdülillah. O şekilde bu sene üçüncü senemiz Bartın'da. Ee, elhamdülillah.
Maşallah. Dolu dolu Ramazan'ı yaşadık diyebilir miyiz?
İnşallah, inşallah hüsnü zan edelim inşallah.
Farklı camilere mi gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
Farklı camiler de oldu elhamdülillah. Daha sonrasında bizim ee, daha teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Daha sonrasında o şekilde istifade etmeye çalışıyoruz hocam ya. Çok şükür elhamdülillah.
Evet, Allah. Allah razı olsun.
Sınav haftası, vize haftası. Daha sonrasında dolu dolu geçiyor.
Şimdi bu ziyafeti görenler sürekli hocalar yiyor gibi anlaşılır. Ben Resul kardeşime diş kirası diyorum. <laughs> Evet.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Aynen, aynen öyle hocam.
Devam.
Öyle hocam, elhamdülillah. Bir soru sorabilir miyiz hocam size?
Tabii.
Ee, hem muhabbet olur inşallah Ramazan'da inşallah.
İstediğiniz gibi. Tabii. Çok güzel olur.
Şimdi e, malum bu son zamanlarda da e, hadisi şerifleri, hadisleri dinden ayrı bir şekilde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kategorize etme gibi e, gibi planları olan güçler var.
Tamam. Kategorize etme. Aymazlık diyeyim mi ben ona? Ben ona aymazlık diyorum.
Aymazlık, artık ne dersek yani ihanettir.
Hatta ihanet projesi. İhanet projesi diyorum.
Evet.
Allah Resulü'nü Kur'an dışına itmek ihanetin ta kendisi. Kur'an'ın merkezinde. Onun için her zaman Resul kardeşim mührü bir daha vuralım. Kur'an'ın merkezinde Hazreti Muhammed'i kimse çıkaramaz. O merkeze Allah koymuştur. Makar diyor bunu İbn-i Nefis.
Evet.
O makaleyi okumanı tavsiye ediyorum. İbn-i Nefis, Google üzerinden İbn-i Nefis Erdoğan Köycü şeklinde yazarsan onun muhtasar üzerine ben bir makale yazdım.
Tabii. İnşallah.
Muhtasar yani özet hadis usulü anlamında. Orada diyor ki bütün ilimlerin hası kelam ilmidir. Ancak diyor kelam ilmi de diyor hadise muhtaç olduğu için hadisin merkezinde de Hazreti Muhammed yani bütün ilimlerin merkezinde olduğu için bütün ilimlerde hadise muhtaç olduğu için hadis en şerefli ilimdir diyor İbn-i Nefis.
Kesinlikle. Eyvallah. Eyvallah.
İbn-i Nefis Batı'da The Second Avicenna yani ikinci İbn Sina olarak tanınıyor.
Hı.
Evet, ben parantezi kapattım.
Eyvallah.
Devam edelim.
İşte böyle kimselere şimdi örnek veriyorum, işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dindeki yeri hadislerle biz cevap versek biraz karşıda e, kabul görmüyor. Çünkü zaten adam hadisleri inkar ediyor.
Tabii. Kur'an'la cevap verelim.
Şimdi ben hadis diyoruz, sahih bir hadis diyoruz. O Kur'an-ı Kerim'den o ayetleri size alırsak inşallah.
Kur'an'la o zaman men yuti'ur rasule fakat eta Allah.
Evet.
Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Ya eyyühellezine amenu atiyullah ve atiyur rasul ve ulil emri minkum. Fe in tenazatum fi şeyin ferudduhu ilallahi ve rasul. İn kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin. Aranızdaki elçilere, seçilmiş elçilere itaat edin.
O kadar.
Şayet, şayet aranızda bir niza, tartışma meydana gelirse o tartışmayı Allah'a ve Resulüne götürün. Şayet siz Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız. Demek ki yine makar ilk Allah'tır.
Azze ve Celle.
Şeriatın kaynağı ikinci Hazreti Muhammed'dir.
Sallallahu.
Hazreti Muhammed'in sorduğun için tahkim yetkisini de yani hüküm koyma yetkisini de zikredeyim. Ahzab otuz altıncı ayet, Nisa'da okuduğum ayetler olduğu gibi başka surelerde de var.
Evet.
Biraz önce okuduğum ayet farklı yerlerde de geçiyor yani.
Peki bunları görmüyorlar mı hocam? Yani bu kadar ayet-i kerime var, açık beyan, e, yani zahir, muhkem, yani halen buna nasıl bir tevil, nasıl bir tefsir getiriyorlar ya da nasipsizlik mi diyelim, nasıl bir şey?
Zahir yani. Hani zırva tevil, zırva tevil götürmez derler ya.
Yani insan aklı almıyor yani.
Zırva tevil götürmez. Bunlar zırva tamamen hani e, Hint alt yarımadasında on sekizinci asırda çıkmış. Ben onun felsefesini de söyleyeyim, daha iyi anlayacaksın.
Hmm.
Bunlar diyor ki Bize diyor yani Kur'an-ı Kerim'in temel prensipleri yeter. Eğer yaşarsak başka bir kaynağa ihtiyaç yok. Aslında hani düşünürsen halis niyetle çıkıyor bunlar.
Hmm.
Ama şimdi evrilme kelimesini kullanıyorlar. Pek de sevmiyorum. Geldiği nokta öyle değil. Bize sadece Kur'an yeter. Öyle değildi ki felsefe. Onlar ne diyordu? Bize temel prensipler vaz eden Kur'an yeter. Yani hayatımız için Kur'an yeter.
Kur'an yeter.
Şimdi evrildiği nokta bize sadece Kur'an yeter.
Bir sonraki ne olacak peki? Bir sonraki belki bu Kur'an'ı da devreden çıkartma bir projesi de olabilir.
İnkar projesi o zaman bu.
İnkar projesi de olabilir. Yani tanrısız bir din, haşa haşa, deizm bugün e, gibi gibi.
Haşa, deizm bugün. Tabii, tabii, tabii. Çayını soğutma.
Çünkü bugün de biz mesela hocam güncel olarak değinecek olursak da cihatsız bir mümin düşünülebilir mi hocam?
Asla.
Ama şu an onu yapıyorlar. Şu an onu başarıyorlar.
Zaten cihadın sadece ansiklopedilere ve sözlüklere girdiği gibi hayatımıza girmediği için Filistin'deki mezalimi yaşıyoruz.
Hayır. Allah razı olsun.
Tabii, tabii, tabii.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Aynen öyle hocam. Maalesef. Maalesef. Maalesef.
Ben biraz ateşledim fitilini, fitilini ateşledi.
Maalesef.
Ben uzun bir sohbet isterdim ama şu anda şarj bitmek üzere, bitinceye kadar devam edeceğiz. Bizi takipte kalın. Beş defa, elimde arşiv belgeleri var. Beş defa Sultan Abdülhamit cennet mekana Filistin topraklarından yer alabilmek için, yani oraya Yahudi devletini, onlar krallık diyor, Yahudi krallığını kurabilmek için beş defa teklif veriyorlar. Ben pek çok hani sohbetimde bunu zikrediyorum ama Resul kardeşime özel diş kirası adına olsun ekstra, değil mi?
Evet.
Bir şey olsun, ne diyeyim, e, hani güzelleme diyorlar bugün.
Güzel.
Bir güzelleme olsun inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun.
E, Mahmut Paşa bile onlara hani angaje olmuş, onların e, yani değirmenine su taşımış, oğlu Prens Sebahattin değirmenine su taşımış.
Değil mi?
Ben Prens Sebahattin'in de kabrini gördüm.
Hmm.
Nerede biliyor musun? Eyüp Sultan'ın haziresinin hemen arkasında mezarlık var.
Allah Allah.
İstanbul'da gittiğinde görürsün. Prens Sebahattin'in orada mezarlığı var.
İnşallah. Prens Sabahattin. Tamam.
Mahmut Paşa'nın oğlu. Mahmut Paşa ikinci Abdülhamit'in eniştesi. Mason hocalarıyla işbirliği içinde sıkı fıkı. Ve bunlar hani bilgi sızdırmaya çalışıyorlar. Ama bir türlü Abdülhamit'i yıkamıyorlar. Çeşitli desiselerle para teklif ediyorlar. Onda da yenemiyorlar. Ne yapacaklar? Tahttan indirme projeleri yapıyorlar.
Değil mi? Değil mi?
Ki indirdiler yani. Emmanuel Karasular. Unutma yani.
Eyvallah. Eyvallah hocam. Eyvallah.
Herzler.
Şu, şu anda o fitil tekrardan bir alevlendi gibi sanki, değil mi hocam?
Onlar. Tabii. Tekrar.
Yani öyle bir fitne şu anda, bir ateşi Ümmeti Muhammed'in üzerinde.
Tekrar. Zaten Yahudi krallığını kurmanın bu şeyi projesi.
Değil mi?
Ya üç bin yıllık projeyi bir anlamadı alem İslam. üç bin yıl. Adam iş yerine Resul kardeşim, Muhammed Resul kardeşim, Milenyum adını koymuş. Milenyum üçüncü bin yılda Hristiyanlığın bütün yeryüzüne hakimiyeti demek. Adam iş yerine Milenyum ismini koyuyor.
Ya milenyum onların projesi, sen nasıl iş yerine bu ismi koyabilirsin?
Ya gafildir ya haindir ya.
Nasıl düşünürsen artık yani.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle hocam.
Peki bunun dışında Resul kardeşim bugün gençliğin yaşadığı sıkıntılar var mı? Yurtlarda mı kalıyorsun bilmiyorum, özel ev.
Ben evdeyim.
Tamam.
Aha. Ama yurtta da kaldım.
Yurtta kalan, tabii yurtta kalan öğrencilerin durumunu da biliyorsun.
Geçen sene yurttaydım. Kaldım. Kesinlikle.
Nasıl durum orada?
Ee, İyileri tabii ki tenzih ederiz. Güzel kardeşlerimiz de çok mevcut. Ama ve lakin şu anda biraz e, manevi olarak aç olarak büyüyen bir, aynen manevi olarak çok büyük bir boşluk.
Bir boşluk mu var? Bunu neye bağlıyorsun?
Neye bağlıyoruz? Neye bağlıyoruz? Maddiyatın öne çıkması, maddenin öne çıkması, maneviyatın gerilerde tutulması. Daha sonrasında ne diyeyim? E, sosyal medya bunun bir aracısıdır. Medya bunun tetikleyicisidir.
Tetikleyicisi.
Daha sonrasında bu konfor alanı dedikleri bir alan var hocam.
Çok güzel.
Yani bu konfor alanını çok büyük yanlış e, tarif ediyorlar. İşte insanın kendi konfor alanını yaratması, haşa, yaratma diyorlar.
Haşa.
Daha sonrasında yani kişi aslında özgürlük nedir? Özgürlük birine tabi olabilmektedir. Allah Azze ve Celle ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmaktadır.
Ha.
Budur konfor, budur özgür.
Abi, oo.
Ama şu anda insanlar özgürlüğü
Sözün bittiği ben Ras- Muhammed Resul kardeşimin bu sözünün üzerine ne söyleyeyim yani? Konfor alanı diyor. Allah Celle Celaluhu'ya kulluktur. Ubudiyettir diyor. Başka ne diyeyim ben yani?
kesinlikle, kesinlikle. İşte sanki haşa konfor alanı kulu kul olmamak ya.
Kula kul olmamak yani.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki hocam. Aynen öyle.
Peki şundan da korkuyor insanlar. Yani makamım gider mi? Mevkim gider mi?
He.
Öyle bir endişem yok. Ben Minyeli Abdullah'tan örnek vereceğim. Minyeli Abdullah'tan. Seyrettin mi Minyeli Abdullah'ı?
Yok hocam.
Hem filmi var hem kitabı var.
Yok. Maalesef.
Şimdi o esas ben hikayesini anlatayım. Bir polis müdürü yani emniyette. Diyorlar ki yani sen çok ileri gidiyorsun. Bu yaptığın faaliyetlerle çok ileri gidiyorsun. Bak sen emniyet müdürü oldun.
Hı.
Eski haline dönersin. Eskiden bir hamal.
Hı.
İpini gösteriyor. Başka gidecek yer var mı diyor yani.
Değil mi?
Bak yani emniyette belirli bir yere gelmişsin.
Bitti ya.
Diyelim başkomiser bugün ya da başpolis de deniyor yani ya da emniyet amiri, ilçe emniyet müdürü ya da il emniyet müdürü. Gittikçe yükseliyor. Onların dört yıldız en yüksek şeydir yani general gibidir.
Hı. Emniyet öyle.
Şimdi Minyeli Abdullah da diyor ki neyime güveniyorum, ipini gösteriyor. Buna diyor yani ipime.
Bu kadar. Öyle.
Acaba ondan mı kaynaklanıyor? Ya makamımı kaybederim, mevkimi kaybederim, dilimi tutayım.
Yani olabilir. Bunlar hepsi bir etken olabilir ama şu anda hocam bir proje midir nedir ama gençlerde şu anda tabii ki iyiler var, kötüler değil. Tamamen karamsarlık aşılamak istemeyiz. Güzel gençlerimiz var. Elbette ki var. Daha sonrasında ama şu anda genel olarak bir maneviyatın da boşluk olarak ilerleyen bir gençlik söz konusu.
Evet.
Maalesef, maalesef, maalesef. Çok artık bir rehavete mi kapıldık? Biz Rehavet şey olarak.
Çayını soğutma.
Ama inşallah hayırla sonuçlanır. İnşallah hayırla sonuçlanır diye ümit ediyoruz. Çalışacağız. Başka yapacak bir şey yok hocam. Anlatacağız, tebliğ edeceğiz.
Şöyle desek mi?
İnşallah.
Ya mukallibel kulub tebbit kalbi ala dinik.
Estağfurullah. Amin, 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 amin. Elf elf amin.
Ey kalpleri evirip çeviren, bizim kalbimizi dininde sabit kıl. Demek en iyisi değil mi?
Elf elf amin. Elf elf amin. Amin ya muazzam. İnşallah. Aynen hocam. İman kurtarma zamanı duyuyor ee, Said Nursi.
Ha, ben de onu diyecek. Ha.
Aynen öyle. Yani gerçekten o zamana bakıyoruz hocam. Şu anda öyle bir fitne, öyle bir fitne ki şu anda yirmi birinci yüzyılın geçen haberlerde okudum. Ee, en büyük katliamı yaşanıyor şu anda. Savaş diyemeyiz biz buna. Biz buna savaş diyemeyiz ya.
Katliamın daniskası da.
yirmi birinci yüzyılda en çok kan dökülen şu anda ana biz şahit oluyoruz.
Ha.
Bizler şahit oluyoruz. Ama şu anda ne yapabiliyoruz?
Hem de adeta elimiz kolumuz bağlı sadece seyrediyoruz yani.
Aynen öyle. Yine Dursun Ali Erzincan'ın şiirini dinledim hocam.
Bunu neye bağlıyorsun?
Kuzeyden gelen bir aslan. Hadis-i şeriflerde de zaten siz daha iyi bilirsiniz, malumatınız yüksektir.
Estağfurullah.
E diyor ki Gazze öyle oldu ki dil uzatana cehennem çukuru, el uzatana cennet bahçesi olacak. Gazze şu anda yani genel olarak bir imtihandır Gazze. Ümmeti Muhammed'in imtihanı, imtihanıdır. Daha sonrasında ben ne yapabilirim artık bunu geçelim yani. Ben ne yapabilirim, boykotu az görme falan. Bu faslı artık geçmemiz gerekiyor. otuz üç bin kişi olmuş vefat edenler ve yüzde yetmiş ikisi çocuk ve kadın. Bu savaş mıdır? Savaşta çocuk ve kadın ölür mü? Ki ölü de demiyoruz biz.
Savaşın hukuku vardır.
Savaşın bir hukuku vardır, mertlik vardır, şeylik vardır.
Ahlakı var. Tabii.
Yani kadın ve çocuk ölüyorsa orada bir katliam vardır. Buna bir savaş diyemeyiz ee, diye düşünüyorum. Ve Gazze büyük bir imtihandır. Okları oraya şu an yöneltmek istiyorum. Çünkü bizim e, Allah'ın izniyle derdimizin o olması lazım. Herkesin virdi zebanı bugün bütün ümmeti Muhammed'in ulemasından avamına kadar Gazze olması gerektiği olduğunu düşünüyorum. Çünkü imtihandır. Eğer ki biz oraya el uzatmazsak Allahu Zülcelal bugün olmasa da yarın o mazlumların ahını soracaktır.
Alacaktır.
Alacaktır.
Ne diyor?
Muhakkak.
Kınayanın kınamasından korkmadan devam etmemiz lazım.
Muhakkak. Bitti.
Levmete lâim.
Sadak, sadak, sadak.
İşte levmete, tabii. Levmete lâim yani kınayanın kınamasından korktuğumuz için bu başımıza geliyor yani.
Kesin.
İnanın Filistinli bir akademisyen, yine iftar programı var. Ben, ben de davet edildim. Gidebilir miyim? Gidemem mi? Bana özel davet geldi bir öğrenciden.
Maşallah.
İsmi bende mahfuz kalsın. Hocam sizi dedi programa davet ediyoruz. Orada konuşacak akademisyen, bir Filistinli akademisyen bir iki gün içinde, yarın değil bir gün sonra, üçünde.
Hmm.
Üçünde iftar var. Ben de seni davet ediyorum. Tamam.
Öyle mi?
Tamam gel oradaki akademisyeni dinle.
İnşallah.
Şunu diyor yani, Filistin diyor hani işgal edildikten sonra diyor Unutmayın diyor, sıra diyor Türkiye'ye gelecek. Filistin onu diyor.
Ya bitti yani. Yani yani son radde bu. Yani bunu göremeyen artık ne olacak yani?
Onu diyor yani. Yani Türkiye güvende değil diyor, inanın. Bunu söylüyor yani.
Aynen öyle.
Lübnan'ı karıştırdılar, değil mi?
Tabii.
Yemen'i karıştırdılar.
Hocam şu anda her yer ateş ya.
Libya'yı karıştırdılar.
Her yer ateş yani. Her yer, her yer, her yer. Bir kale kalmış ki Türkiye ve sancak buradan düşmüş ve bütün İslam buradan bekliyor. Bu sancak kalksın diye.
İnan Ramazan'da, Ramazan'da bir konuk aynısını söyledi. Herkes kendisini düzeltecek. Yine İstanbul'dan kalkacak bu iş dedi yani.
İstanbul'dan kalkacak. Biz de öyle ümit ediyoruz, hüsnü zan ediyoruz ve dua ediyoruz.
Öyle dedi.
Bizler Allah-u Zülcelal o intikamını Allah-u Zülcelal bize kılsın yani. Bize vesile kılsın millet olarak.
Ha.
O Necip milleti. Irkçılık yapmıyoruz haşa ama yani dolduk yani.
Ha.
Dolduk yani.
Zaten şöyle diyor Abdülhamit. Biliyorsun düşürüyorlar ve e, hatta e, yüzünü kanatmışlar. Herhalde bir yumruk mu atıldı? Yüzünden kanlar akıyor saraydan çıkınca yani.
Hmm.
Özel çekmişler o resmi. Araştırırsan internette görürsün.
İnşallah.
Yüzünden kanlar akıyor yani. Ta tahttan indirdiklerinde.
Ah ah.
O beş defa kendisine Filistin'den toprak satmayı isteyenler, en yüksek paraları teklif edenlere her an şarjım bitebilir. Bu söz altın gibi bu tarihe tanık olsun. Siz diyor bu toprakları bedava da alabilirsiniz. Niye bu kadar para teklif ediyorsunuz diyor. Ancak bizim cesetlerimizi çiğneyerek nur içinde yatsın.
Amin, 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 amin.
Bunun üzerine söz söylenir mi ya da nasıl değerlendirirsin? Son söz Allah'ın ama ben sana bir değerlendirme için
Estağfurullah. İnşallah Allah-u Zülcelal Gazze'nin hürriyetine bizlere şahit kılsın ve bizlere vesile kılsın inşallah.
inşallah.
Ve Allah-u Zülcelal'den ümit ediyoruz ki İttihadı İslam. İttihadı İslam istiyoruz.
Tevhid yani.
Tevhid, tevhid tek bir sancak e, e, altında Allah'ın izniyle bizleri inşallah.
Tabii. Tabii.